Bak burada küçük arabalar var.
Ben arabayı alayım ben sevgili. Abi sen bunlar çok tatlı. Ya ben onu ya çok sayısı olanı aldım. Ben onu aldım. Ya ben ya ben ben Ay, ben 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 görmelisin.
Hı? Üst katta da var.
Bak oyuncak diyoruz. Bak küçük oyuncaklar gördünüz mü? Onları size alırız ama şu an buradan alamıyoruz. Bunları. Buradan alamıyoruz onları. Bunları alırız. Gelin ben. Gel.
Ay şuna bak.
Bizde mi acaba? Tamam, şey, şey, yok ama.
Burada da var Ömer.
Gel buraya.
Abi yine takip ediyor. Ana biraz bilgi versene. Ay hiçbir şey bilmiyorum ki. Ay bir de fotoğrafa bak. Ne kadar çok şey varmış.
Güzel ya. Gerçekten çok güzel.
Hiç gelmiyor.
Güzel mi bir şey?
<laughs> Şu an ona göre bak, ona bir daha giremeyiz.
Öğrenci. Burada yatıyoruz.
Abi ne yapıyorsun?
Aa bisiklete bak nasıl.
Kaç çek olsam? Şunu da gel.
Alvina gel fotoğraf.
Bir kez de buna bu şu.
Çekimini bak.
Bak ona baksana. Ona baksana. Benim içinde yaşıyor.
Ömer şurada fotoğraf çekelim. Albiş de gelsin. Senin telefonunu versene. Alvina gel.
Oğlum bakacak son anda bak.
Ya sen de niye çarpıyorsun? Adamın işi o.
Adam bizi dik bakıyor değil mi?
Allah Allah.
Çocuk yani sonuçta. Hiç kim yapmıyor ki.
E tamam.
Aramızda.
Çocuk var diyor sanki bir şey mi? Hadi. Alvina gel. Bu da gelmezse.
Hadi.
Hadi şurada fotoğraf çekelim.
Hadi. Hadi.
Ömer de fotoğraf çekeyim istiyor.
Ver telefonu.
Bir şey yok ki adam var.
He, Halil dayıyla.
Benim alanımda sosyal senin. Niye para içinde bak?
He, evet.
Ne? Hadi gel. Abi gel. Abi gel. Abi gel.
Alvina bak oradan, bana bak. Al.
Bak Ömer'in tarzı söylüyorum sana, Ömer'in tarzı. Böyle değişik şeyler koymuş.
Ay ne güzel ya.
İnsan bak. Bak biz bu arada şunu satıyorlar herif kaç paraydı? O aynısı şeyde ona benziyordu ya.
Hangi fuarda?
O kadar güzel ki.
Çok güzel.
Eski iki bin beş liraya verecekti adam. Görsem dersin abi Türkiye'nin yanlış satıyorsun. Ayşe.
Nereye küçük kız? Böyle gelin. Buraya gel. Hmm, gelsin. Efendim? Ne? Buraya gelin.